Adı Ömer'di. Yüzü yırtık deşik, fakir bir gençti. Gönlü büyüktü. Zenginlikte de gözü yoktu. Yaşadığı olaylar onu çok etkiledi. Bir gün yolda gidiyordu. Bir tane adama denk geldi. Adamla yüz yüze geldi. Adam ona küfür etti. O da kavga etmeye başladı. Sonra kavga ettikten sonra çevrede adam çağırdılar. Ömer'i güzelce bir dövdüler. Ömer dayak yedi. Ömer ezildi. Ömer bükük kaldı. Ömer düzeltecek tek şey ona güvenen birilerini bulmasıydı. Birini buldu. Fakat o da olmadı. O da ona yamuk yaptı. Ömer çok acı çekti. Ömer'in acılarına dayanamazdı kimse. Ömer'in acı çekmesinden yanı sıra iyi bir insandı Ömer. Yine yolda gidiyordu. Bir adama denk geldi. Adam iyi birine benziyordu ama yırtık döşüktü. Ömer de öyle biriydi. Adamla iyi anlaştı. Ondan sonra adam ona akıl verdi. Ömer, böyle yaparsak parayı bulabiliriz falan dedi. Ömer ondan sonra kafayı çalıştırdı. İyi de bilgisayardan anlardı. Bilgisayar yazılımcılığı yapmaya başladı. Bilgisayar yazılımcılığı yaparken kendini geliştirdi. Derken Ömer'i keşfettiler. Ömer ondan sonra para kazanmaya başladı. Ömer zengin biri oldu. Ömer'in parası haddi hesaba sığmazdı. Ömer parasını çarçur etmedi. Ömer benliğini unutmadı. Ömer benliğine yatırım yaptı. Nerede fakir yoksul varsa onlara haber etti, hepsini besledi, büyüttü. Ömer böyle bir insandı. Ömer iyi bir insandı. Ömer gibi olmanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.